Şimdi bu sarılığı geçireceğim. Güneşten yanmış, sarılaşmış. Şu şekilde. Aynı arka tampon da aynı şekilde. Onu geçireceğim. Şöyle parlıyor. Sadece üstüne sıktım. Şimdi önüne sıkacağım. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi bunu da geçiriyorum. Tabi biraz beklemeniz gerekiyor. Beklemedim ben. O da geçti. Şu an parlıyor gördüğünüz gibi. Şöyle. Gerçekten hepsi güneştendi. Bakın şimdi ben buraya daha sıkmadım. Buraya daha sıkmadım. Şöyle. Gerçekten geçiriyormuş. Şöyle bakın. Buna böyle bakın. Bir de şöyle buna bakın.